Zonguldak'ta Gürkan Hepkaya arıza nedeniyle otomobilini tamirciye bıraktı. Hepkaya, aracı hastane önünde hatalı park edildiği için aranınca neye uğradığını şaşırdı.
Ustayı aradım. Ustam arabanın durumu nedir dedim. Arabanın dedi test ediyorum dedi. Birisi aradı, arabayı hastane önüne park etmişsin acil dedim. Çıkamıyorum üstüne dedim. Ya tamam dedi, ben de hastanede bir yerin bir kişinin dedi, yanına ziyarete geldim dedi. Tuhafıma kaçtı yani, özel işini kullandı ama dedi, neyse dedim, anlayışla karşılık verdim, bir şey demedim. Eşim ertesi gün arabayı çalıştırıyor. Su eksiltmeden uyarı ikaz lambası yanmış. Eşime geldim, arabayı aldım, ustaya götürdüm. Ustam sen bu parçayı yaptın, değiştirdin, bana teslim ettin, tamam hoş. Ama dedim bu eskisinden daha da kötü oldu şimdi. Yani eskiden az az eksiltiyor ama şu an 2 saat su durmuyor içerisinde. Bu öyle deyince biraz kendini sanki ustayı kötülüyormuş gibi biraz şey yaptı, bozuldu. Arabamı kontrol edeceğim. Sanayiye geldim, ustanın dükkanına. Ustanın çalışan başka personeli vardı. Usta yoktu, bıraktığım usta. Ustaya sordum, usta nerede diye. Usta dedi, bir yere gitti dedi. Gelmez dedi. Beklemedim bu akşam ya. Şimdi şaşırdım ya. Bakıyorum etrafta benim araba da yok. Usta da yok. Dedim peki benim araba nerede dedim. Etrafta benim araba yok. Çalışan benim arabayı sorunca biraz şey yaptı tabii ki, tuhaf anladı. Bu sefer dedi senin arabayı test ediyor dedi. Aradım ustayı. Ustam neredesin? Arabanı test ediyorum dedi yine bana. Ona da söyledim yani. Hemen dedim gel arabama. Ben dedim bu şekilde arabamı almak istiyorum. Tam 40 dakika dükkanda bekledim. 40 dakika sonra geldi. Ne anlamayın, ne anlatmaya çalışıyorsun? Yani hocam ustam dedim ya, araba dedim şahsi işinde kullanıyorsun. Belli dedim ya, 40 dakikadır neresi gelmiyorsun yani. Test, ne olmuştu yani test ediyoruz. Test etmiş yani işimiz var, işimize görüyoruz ya. Benim diyor burada diyor 50 kilometre diyor test etme hakkım var diyor. Şaşırdım, bilmiyorum öyle bir hakkı var mı yok mu gerçekten. Ama ben artık arabama artık güvenmedim artık dedim. Ben arabamı dedim almak istiyorum bu şekilde. Artık bana yaptığım masrafı söyle, ben ödemesini yapacağım. Dedim, yapılmasın, ben artık dedim yaptırmak istemiyorum abi. Kendisi epey bozuldu. Ben arabanı teslim etmem. Dükkan benim, vermiyorum arabanı. Olur mu dedim ya, araba seninse dükkan arabada benim yani. Şikayetçi oldum kendisine. Çünkü durumun çalışır vaziyette verdiğim arabayı hem şahsi işlerinde kullandığını fark ettim. Hem de bana yürüyen arabayı yürümeyen bir şekilde teslim etmeye çalışıyor. Yani aslında arabamı biraz da gasp etmeye çalışıyor. Çünkü anahtarı alıp gitti, arabayı teslim etmiyor bu sefer de yani. Bu sefer arabayı da vermek istemiyor. Yani zorla, savcılık talimatıyla zorla aldık arabayı. Yani dükkanı kapalıydı dükkan. Dükkanı açtırdık gece vakti.
Müşterinin arabasını yaklaşık 10-15 gündür bir arızası var. Onunla uğraşıyoruz. Bir su kaçağı var. Bir hortumu değiştik. Diğer hortumdan patladı. Sonra devir daimden patladı. Tamam mı? Ondan sonra ilk de değiştim. Arabayı bir denedim. Hastanenin önüne gittim. Orada bir görüşmem vardı. Dedim hem arabayı kontrol edeyim hem o görüşmemi yapayım. Sonra geldim, arabayı teslim ettim ona. Sonra başka bir yerden devir daimden patlak verdi. Geldi buna dedi sen ne biçim ustasın dedi. Bu arabayı denemedim mi dedi. Ondan sonra onu yaptım. Buna fiyat verdim. Bana fiyat indirim istedi benden.
Yapmadım indirim. Bir daha kontrol etmek için şöyle bir dolaştım. Hemen peşimden dükkana gelmiş. Araba görününce biraderime burada sormuş işte. Ondan sonra beni aradı. Dedi ki araba dedi nerede arabayla dedi geziyorsun dedim. Arabayla gezmiyorum dedim. Şimdi deniyorum arabayla dedim. Trafik vardı çarşıda. Trafiğe takıldım. Dedi ki sen dedi arabanı özel işlerinde kullanıyorsun dedi. Burada müşteri de vardı benim yanımda. Bana müşteriler duysun diye iftira atmaya çalıştı. Sen dedim ihtiyacın mı var ben dedim senin arabana da gezeceğim senin arabayla. Sen sadece kontrol amaçlı dedim. Zaten bütün arabalar kontrol edilir. Bunu böyle bil. Ondan sonra ben de öyle deyince arabanın zaten işimi bitirmiştim. Hazırdı. Böyle çekmiştim arabayı. Çektim. Araba anahtarı da cebimdeydi. Başka bir arabaya gittim. Oradan da başka bir yere gittim. Orada işim uzadı. Ondan sonra da bu polisleri işte çağırmış. Bana ulaşmaya falan çalıştı. Ben telefonuna bakmadım onun. Daha muhatap olmadım ondan. Bana hakaret şey deyince, iftira atınca ya indirim istedi. Ben indirim yapmayınca buralara şey yaptı. Ve tamamen bu iftiradır. Ve arabayı dener usta, benim bildiğim usta dener. Her tarafta böyledir. Sonra gittiğim 2 kilometre yol yani. Bu da Ereğli'ye ve Ankara'ya gitmedim. Araba zaten sökük burada zaten, anladın mı? Biz arabanın normalde şey var. Evet söktük tamir için yani. Bu şeydir. Bunda bilmiyorum ne yanlış olabilir. Topladık. Polisler savcı ver deyince biz de topladık verdik. Savcının talimatına uyduk. Ben böyle iftira attığı için bunlar aynı anlattıklarım oldu da polisler onun için şikayetçi oldum ben. Olay bundan ibaret yani. Ben sonuçta burada düzgün bir esnafım. Kim ne derse desin. Kimse bana çamur atamaz.